Merhaba değerli öğrencilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sikloalkanları inceleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde arkadaşlar organik bileşikleri sınıflandırmıştık, hidrokarbonları sınıflandırmıştık, alkanların sistematik adlandırmasına bakmıştık, genel özelliklerine bakmıştık arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde de sikloalkanları inceleyeceğiz. Sikloalkanlar halkalı yapıdaki alkanlardır. Doymuş hidrokarbonlardır arkadaşlar. En küçük üyesi üç karbonlu olmak zorundadır. Çünkü en küçük kapalı yapı biliyorsunuz üçgendir. Dolayısıyla en küçük kapalı yapı üçgen olduğu için en küçük sikloalkan da üç karbonlu olmak zorunda kalacaktır. Arkadaşlar tipik alkandırlar. O yüzden de karbon atomları arasında tıpkı normal alkanlarda olduğu gibi hep tekli bağlar bulunacaktır. Bunların da arkadaşlar bir açık formülleri vardır, yarı açık formülleri vardır ve çizgi iskelet formülleri vardır. Bakın açık formüllerinde karbonlar ve hidrojenler alenen açık açık gösterilirler. Yarı açık formüllerinde her karbon kendi hidrojeniyle gösterilir. Çizgi iskelet formüllerinde ise karbon ve hidrojen atomları gösterilmez. Harici atomlar varsa onlar gösterilir. Peki e, karbon atomlarının hibritleşme türü nedir? Tıpkı alkanlardaki gibi S P üç hibritleşmesi yapmıştır tüm karbon atomları. Arkadaşlar adlandırma yaparken de aynı karbon sayılı düz zincirli alkan isminin başına siklo kelimesi getirilerek adlandırma tamamlanır. Şimdi mesela bakınız burada arkadaşlar halkalı yapı, bakın halkalı, yani molekülün başı sonu yok. Zincir değil, açık yapılı değil. Dolayısıyla halkalı yapı kaç karbonlu? üç karbonlu. Adı ne olacak? üç karbonlu alkan e, propan olduğuna göre üç karbonlu sikloalkan ne olacaktır? Siklopropan olarak adlandırılacaktır. Peki formülü ne olacaktır arkadaşlar? C üç tabii ki H altı olacaktır. Arkadaşlar dallanmamış olanlarında her karbonda tabii ki iki hidrojen olacağı için hidrojenlerin sayısı karbonların iki katı olacaktır. Çünkü her karbon iki bağını halka içinde, iki bağını da halka dışında hidrojenlerle tamamlamak zorunda kalacaktır. Arkadaşlar yeri gelmişken hemen, hemen şunu söyleyelim. Alkanlardan bir hidrojen çıkmasıyla kalan gruplara biz ne diyorduk? Alkil diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla sikloalkanlardan da bir hidrojen çıkınca sikloalkiller kalır arkadaşlar. Peki sikloalkilleri nasıl isimlendireceğiz? Aynı karbon sayılı alkan isminin sonundaki an yerine il eki geliyordu. Burada da arkadaşlar sikloalkan isminin sonundaki an yerine il eki gelecek. Yani şu yapının adı siklopropil olacak. Peki genel gösterimi nasıl yapabiliriz? C üç H altı idi, beş kaldı. Şöyle bir çizgiyle bunu gösterebiliriz arkadaşlar.
Bir başka sikloalkan bileşiğimiz gördüğünüz gibi dört karbonlu, şöyle de gösterilir, şöyle de şöyle de gösterilebilir arkadaşlar. Adı dört karbonlu alkan ismi bütan. Tabi bu halkalı olduğu için siklobütan şeklinde yazılması gerekir. Ee, C dört H sekizdir kapalı formülü ya da molekül formülü arkadaşlar. Bundan da bir hidrojen kopunca kalan grup siklobütil olarak adlandırılır. Bu da C dört H yediye dönüşmüş olacaktır. Şöyle çizgisi vardır. Yani bu çizginin olduğu yerden buna bir şey bağlanacak. Ama klor, ama brom, ama O H ya da bu gidecek buradan başka bir yere bağlanacak arkadaşlar. beş karbonlu olan tabii ki siklopentandır. altı karbonlu olan sikloheksandır. Hekzan, altı karbon siklohekzan. E peki bunun biz çizgi iskelet formülünü nasıl göstereceğiz? Altıgen yapacağız arkadaşlar. Bakın siklopropan üçgen, siklobütan dörtgen, siklopentan beşgen, siklohekzan altıgen olacaktır. Normal alkan isimlerini aman unutmayalım arkadaşlar. Bir karbonlu alkan kimdi? Metan. İki karbonlu alkan etan. Üç karbonlu alkan propan. Bakın metanın ve etanın siklo yapıları yoktur. dört karbonlu alkan bütan, beş karbonlu alkan pentan, altı karbonlu alkan da hekzan olduğu için bakın altı karbonlu sikloalkan da tabii ki siklohekzan olarak adlandırılacaktır. İşte pentandan bir hidrojen çıkarsa siklopentil, siklohekzandan bir hidrojen çıkarsa sikloheksil kalır diye de düşünebiliriz arkadaşlar. Peki bu sikloalkanlar dallanmış olurlarsa adlandırmalarını nasıl yapacağız? Sikloalkanları nasıl adlandıracağız değil mi? Bir de alkanların siklohalleri vardı arkadaşlar. Bir kere sikloalkanlar şöyle adlandırılıyordu. Aynı karbon sayılı alkan isminin başına siklo getirilerek. Yani şu dört karbonlu bak dört karbonlu bütan ama bu halkalı siklobütan. E şimdi dallanmışsa arkadaşlar ne olacak? O zaman işte birinci karbon neresidir? Bir tek dal varsa o dalın olduğu karbondur. Bu bir metil neye bağlı? E, bütan ama halkalı siklobütan arkadaşlar. Yani halkalı alkanlar böyle adlandırılır. Alkan isminin önüne siklo kelimesi getirilerek adlandırılır. Bir metil siklobütan. Arkadaşlar biz birleri söylemek zorunda değiliz ya. O yüzden bunu söylemesek de olur. Söylemesek de olur. O nedenle metil siklobütan da diyebiliriz. Şimdi bakın buraya ne var burada? Siklopentana. Siklopentan ama dümdüz siklopentan da değil yani. Ne bağlanmış buna? Etil bağlanmış arkadaşlar. İşte iki karbonlu etan ama bu dal, burası gövde. Dalları ne yapıyordum? Alkil ismiyle, yani sonu ille bitecek şekilde. Gövdeyi alkan ismiyle söylüyordum arkadaşlar. O zaman bakın şimdi burası birinci karbon. Birinci yene bağlı etil. Bir etil. Kime bağlı? Beş karbonlu pentan ama halkalı siklopentan arkadaşlar.
Adlandırmayı bu şekilde yaparsınız. Bak yine bunu söylemesen de olur ya, demesen de olur. Demesen de olur. Yani etil siklopentan dediğimi anlıyoruz biz onu zaten. Birinci de o rakam koymamışsak arkadaşlar. Peki şimdi bakın şuradaki gibi birden fazla dal varsa, aha bütan, siklobütan ama iki tane dal var. Şimdi nereden başlayacağım arkadaşlar bak. Numaralar en küçük olsun diye toplamı ya buna bir buna iki diyeceğim ya da buna bir buna iki diyeceğim arkadaşlar zaten. Yani buna bir deyip iki, üç, dört böyle gitmenin mantığı yok. Sayıların toplamı en küçük olacak dallara yazdığım sayıların toplamı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine alfabetik sıraya göre ismi önce gelen. Bir karbonlu alkan metan, o zaman bu dalın adı metil. Peki iki karbonlu alkan arkadaşlar etan, o zaman bu dalın adı etil. Peki gövde ne? Gövdede bu dört karbonlu sikloalkan, siklobütan. İşte arkadaşlar şimdi etil, metil tabii ki alfabetik sıraya göre ismi önce gelen bu. bir, bir, iki, üç ve dört. Hop, dilim damağım birbirine dolaştı. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapıyorum? Yerlerini söylüyorum. Önce alfabetik sıraya göre ismi önce gelen bir etil. E, M'den önce geldiği için. Yoksa birde olduğu için değil yani. Tıra, tire. İkincide metil. E, neye bağlı? Siklobütana bağlı arkadaşlar. Buyurun. Adlandırma bitmiş olur. Halkalı olanları da bu şekilde adlandırıyoruz. Aha da burada ne var arkadaşlar böyle ya? Burada yani üç tane dal var bak. Halka belli. Siklopentan yine bu. beş karbonlu siklopentan. üç tane dal var. Nereden başlayacağım? Arkadaşlar dallara en küçük numarayı vereceksiniz. Bakın. Şimdi buradan başlarsak bir, iki, üç, dört. bir, üç, dört olur. Şimdi böyle gitsek bir, iki, üç aynı olur. bir, üç, dört olur. Şimdi buradan başlasak bir, iki, üç, dört. Bak bir, iki, dört oldu arkadaşlar. Buradan gitsek bir, iki, üç, dört, bir, iki, dört oldu. Ha o zaman zaten böyle durumlarda tavsiyem böyle dalların yoğun olduğu taraftan başlayın arkadaşlar numaralandırmaya bak. Buna bir dersen buna iki, üç, dört. Buna bir dersen bir, iki, üç, dört. O zaman fark etmiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi dalların yeri. E metiller var. Bir de iki karbonlu bak aman aldanmayın. C iki H beş. Burası da C iki H beş arkadaşlar. Yani buraya ayrı bir dal, buraya ayrı bir dal yapmayacaksınız. Bu hep beraber nedir? C iki H beş'tir. Yani bu dal etildir arkadaşlar. Böyle şuradan sonrasını komple beraber tek bir dal olarak düşünmek zorundasınız. Öyleyse dördüncüde etil var. Ama hocam bunlar bir iki ya. Önemli değil kardeşim. Önce isim. Çünkü bunlar ne? Metil. Dördüncüde etil var. Birincide ve ikincide de iki tane metil var. Yani dimetil. Kime bağlı arkadaşlar? Siklopentana. O zaman bileşik şu şekilde adlandırılır. Siklopentan olarak adlandırılır arkadaşlar.
Arkadaşlar şu iki yapıyla devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne olmuş? İki tane halkalı yapı birbirine bağlanmış. Tabi bunlarda en uzun zincir hangisi olacaktır? En uzun, en uzun, en kalabalık karbon sayılı halka tabii ki asıl gövde ana zincir olacaktır. Diğeri de dal olacaktır arkadaşlar. Şimdi bakınız halkalı olduğu için bu sikloheksan, bu da siklopropan aslında. Şimdi tabii burası gövde olacağı için burayı sikloheksan olarak yazacağım zaten. Sikloheksan. Peki siklopropanın dal olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Dallara biliyorsunuz siklopropan değil, sonundaki an kaldırıyor. Alkil ismiyle siklopropil olarak yazıyoruz. Birinci de zaten bir siklopropil desen de olur demesen de olur. Siklopropil, sikloheksan olarak bileşiğin adını yazmış olursunuz arkadaşlar. Yani böyle durumlarda neye dikkat ediyoruz? Ee, asıl kar- kalabalık karbon sayısına sahip halkalı bileşik gövde, diğeri ise dal olacak. Gövde her zamanki gibi alkan ismiyle, dal ise her zamanki gibi alkil ismiyle söylenecek arkadaşlar. Peki burada yine sikloheksanım var. Bu sefer arkadaşlar birine brom, öbür tarafa etil bağlanmış C iki H beş değil mi? Etan ama dal olduğu için etil. Dolayısıyla arkadaşlar neresi bir olacak? Bak buraya bir dersem iki, üç olur. Buraya bir dersem bir, iki, üç olur. Dolayısıyla arkadaşlar aynı sayılar, sayıların toplamı böyle gitsem de böyle gitsem de aynı. Ama o durumda alfabetik sıraya göre ismi önce gelen önce yazacağım. Dolayısıyla birinci burası, ikinci burası, üçüncü burasıdır. Dolayısıyla bir brom, üç etil, siklo hekzan olarak bileşiğin adını yazarım arkadaşlar. Arkadaşlar ne tür sorularla karşılaşacağımıza da bir bakalım. Bakın yukarıda verilen bileşiklerden hangilerinin adlandırılması doğrudur demiş. Burada siklo yapılar da var, açık yapılı olanlar da var arkadaşlar. Şimdi bakın şu bileşiği adlandırmamız gerekirse siklopentan tabii ki. Ama dümdüz değil. Bakın dallanmış arkadaşlar. Burada bir dal var, burada bir dal var. Bu dal tek karbonlu. Yani aslında bu ne? C H üçtür. Şu. Peki bu dal ne? Burada bir C, burada bir C. Normalde C H iki, C H üç şeklinde yazılması gerekirdi arkadaşlar. Öyleyse bakınız bu bileşiği adlandırırken ne yapacağım? Hangi karbondan başlamam gerekiyor arkadaşlar? Bir numaralı karbon neresi olacaktır? Bakın bu dalın adı metil, bu dalın adı ise etil. Dolayısıyla E M'den önce geleceğine göre buna bir diyeceğim. Şimdi buradan mı döneceğim yoksa buradan mı döneceğim? bir, iki, üç, dört oluyor bu taraftan dönersem. Bu taraftan dönersem bir, iki, üç oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir metil, iki etil siklopentan olmayacak. Adı ne olacak bunun aslında? bir etil, üç metil siklopentan olması gerekir. O nedenle bu yanlıştır. Şimdi buna bakalım. Siklobütan arkadaşlar dallanmış ve numaralandırmamız gerekiyor. Ama dalların adı tabii ki brom, Bu dalın adı da etandan gelen etil olacağına göre B mi önce gelir, E mi önce gelir? Tabii ki B önce gelir arkadaşlar. Birinci karbon, ikinci, üçüncü, dördüncü diye gideceğime bir, iki. Bu sayılara en küçük değerleri vermeye çalışıyorum. Öyleyse birincide brom var, doğru. İkincide etil var, doğru. Siklobütana bağlanmışlar, doğrudur arkadaşlar. Bu ise açık yapılı bir e, organik bileşiktir. Şu arada tire konursa iyi olurdu. Şimdi arkadaşlar iki kloropropan mıdır? Bakalım karbonlarını görüyoruz. bir, iki, üç karbonlu arkadaşlar propan bu. Ama dümdüz de değildir. Şimdi dallanmanın yakın olduğu uçtan başlayarak numaralandıralım. bir, iki. Buradan gene bir, iki. Öyleyse fark etmediğine göre istediğim taraftan başlayabilirim arkadaşlar. bir, ikincide klor var. Bakın propan. O zaman bu bileşiğin adı da doğru olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Bir başka soru. Aşağıdakilerden hangisi bir sikloalkanın formülü olabilir? Arkadaşlar sikloalkanlar tabii ki normal alkanlardan iki eksik hidrojene sahiptirler. C N H iki N yapısına uyması gerekir bir sikloalkanın arkadaşlar. O zaman C iki H dört olabilir mi? Bakın C N H iki N oluşuyor ama en küçük üyesi kaç karbonluydu arkadaşlar? En küçük üyesi üç karbonlu olmalı. Dolayısıyla olmaz. C dört H on zaten C N H iki N'e uymaz arkadaşlar. C üç H sekiz uymaz arkadaşlar. C beş H on olabilir. Bakınız D seçeneği olacaktır doğru cevabımız. Çünkü bu C N H iki N'e uyacaktır. Geri kalanların hiçbirisi buna uymaz. Siklopentanı yazacak olursak arkadaşlar şöyle yazmamız gerekir. Bakın beş karbon. E bunun hidrojenlerini de gösterelim bari ya. bir iki bağ yapmış, iki de dışarıdan. bir iki bağ yapmış, iki de dışarıdan. bir iki iki bağ yapmış. Yine iki, yine iki. Şunlar işte hidrojenler arkadaşlar. Bakınız ne oldu bileşiğin açık yazılışı şekildeki gibi oldu. C beş H on formülüne bu uyacaktır. Bir sonraki sorumuza geçiş yapalım. Yanda formülü verilen bileşik ile ilgili demiş. Yargılarından hangileri doğrudur? bir kloro, iki bromo, siklopentan olarak adlandırılır. Arkadaşlar karbonları numaralandırırken bakınız bu grubun adı klor, bu grubun adı brom. Tabii ki B önce geldiği için birinci karbon burası, ikinci, üçüncü karbon, dördüncü karbon ve beşinci karbon şeklinde karbonlar numaralandırılmalıdır. O zaman e tabii nereden başlıyoruz? Yine alfabetik sıraya göre ismi önce gelen yazılması gerekirdi. Aslında bu bileşiğimizin adı bir bromo, üç kloro, siklopentan olması gerekir değerli öğrencilerim. Öyleyse bir yalan. on beş sigma bağı içerirmiş. Şimdi bakınız. Bu bileşiğin arkadaşlar formülü nedir? C beş H ondu değil mi? Şimdi kaç oldu arkadaşlar? H sekiz. Sebep e, iki tane grup girdi. O zaman onlar çıkacak. C L B R şeklinde yazılabilir kapalı formülü. Şimdi bunlarda kaç tane atom var? beş, sekiz daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bakacak olursanız tam burada on beş tane atom vardır. En kısa şöyle bulunur. Şimdi formülde on beş atom varsa daha önce söylemiştik, halkalı yapılarda arkadaşlar sigma bağ sayısı atom sayısı kadardır. Burada on beş tane sigma bağı olmak zorundadır. Ya hocam ben gözümle görmeden inanmam diyene arkadaşlar bakın şimdi her karbonun bağ sayısını dörde tamamlayalım hidrojenlerle. Mesela bu karbon, şuradaki karbon bir, iki, üçünü yapmış, bir de hidrojeni olacak. Peki bu iki de hidrojeni olacak. Bak bir, iki, üç, dört. Bu bir, iki yapmış. üç, dört. iki de hidrojeni olacak. Ya bu karbon bir, iki, üç yapmış. bir de hidrojeni olacak. Ya bu karbon arkadaşlar iki de hidrojeni olacak. Şimdi sigma bağlarını sayabilirsiniz. Zaten beş tane halka da var arkadaşlar. beş tane halka da var. E, hidrojenler altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört bir klorla beraber on beş olacaktır. Şuradan başlamıştık arkadaşlar. Bakın yolumuza devam ettik. Dolayısıyla on beş sigma bağı içerir. Doğrudur. Hidrokarbon mudur? Asla arkadaşlar değildir. Çünkü hidrokarbon sadece karbon ve hidrojen içeren bileşiklerdir. Burada brom var, klor var. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki olmalıdır. Yine bir başka adlandırma sorusu. Buyurun. Yukarıda formül verilen bileşiklerden hangilerinin adlandırılması doğru yapılmıştır? Arkadaşlar bakın. İki tane halka birbirine bağlanmış. Bunlardan bir tanesini ben tabii ana zincir, gövde veya diğerini dal kabul edeceğim. Nasıl açık yapılı olanlarda en uzun karbon zincirini seçiyorsam burada da arkadaşlar en çok karbona sahip halkayı gövde olarak alacağım. Gövdem ne? Siklobütan. Peki buna bağlı olan siklopropan ama dal, dal olunca ne oluyordu arkadaşlar? Siklopropan değil, sonundaki aneki kaldırılarak siklopropil olarak adlandırılması gerekir. O zaman bir siklopropil, siklobütan diyebilirsiniz, bir demeyebilirsiniz. Bu bileşik doğru adlandırılmıştır bakın. Siklobütana siklopropil bağlı. Peki bu şimdi açık yapı, bakın yine siklopropiller buna dal olmuş arkadaşlar. En uzun karbon zincirini seçiyorum. Açık yapılı olanlarda. Ee, arkadaşlar bak burası böyle iki, üç, dört karbonluysa, yani halkanın dışında kalan kısımda çok sayıda karbon varsa, birden fazla karbon varsa bu sefer biz halkaları dal kabul ediyoruz arkadaşlar. O nedenle de Ee, burada şimdi dallanmanın yakın olduğu burası. Bakın burada ikinci de, buradan birinci de. Birinci karbon, ikinci karbon, üçüncü karbon olacak. E şimdi dalların yeri ve adı. Birinci de ikinci de iki tane di siklopropil var. Neye bağlanmışlar? Propana bağlanmışlar. O zaman doğrudur arkadaşlar. Peki bu bileşik bakınız siklobütan. Evet. Gövdemiz siklobütan. Siklobütana da ne bağlı? Şurası bağlı. Bak dikkat ederseniz C iki H beş burası arkadaşlar. Yani etil diye adlandırdığımız alkil grubu. O zaman birinci de olacağına göre etil siklobütan doğru bir isim olacaktır. Doğru cevabımız da E seçeneği olur. Bir doymuş hidrokarbon molekülünde on iki tane sigma bağı bulunmaktadır. Bu hidrokarbon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın şimdi arkadaşlar, doymuş hidrokarbon dediği için illa ben şöyle düşünemem yani. Acaba bu sikloalkan mıdır yoksa e, normal bir alkan mıdır bilemem bakın bu verilen bilgiden. Her ikisi de olabilir diye düşüneceğim. Şimdi on iki tane sigma bağı olacağına göre eğer bu açık yapılıysa on üç atomlu olmalı. Açık yapılı ise on üç karbonlu. Çünkü açık yapılı olanlarda toplam karbon sayısı eksi birdir sigma bağı sayısı. Kapalı ise eğer halkalı yapıdaysa o zaman arkadaşlar e, atom sayısı kadar sigma bağı olacaktır. Yani on iki tane atom olması gerekiyor. on üç karbonlu demişim, pardon, on üç atomlu. Bu da on iki atomlu olması gerekir arkadaşlar. Yani ben on iki sigma bağı içeren bileşiğin ne olduğunu bilebilmem için açık yapılı olup da on üç atomlu olan, halkalı yapılı olup da on iki atomlu olan bileşik arayacağım. Şimdi bakacak olursanız burada kaç atom var? dokuz atom. Burada kaç atom var arkadaşlar? Orada on bir atom var. Burada kaç atom var arkadaşlar? Aa, bakın on iki atom var. Burada on dört atom var. Burada ise arkadaşlar on yedi atom var bakınız. Şimdi bunlardan zaten sikloalkan olma ihtimali şu ve şunda var. Doymuş yapılı dediğine göre. Bu zaten normal alkan, normal alkan, normal alkandır. Çünkü C N H iki N artı iki formülüne ne yapıyor? Uyuyor. Yani ben bunların her birinin aslında ne yapabilirim? Ee, sigma bağ sayısını bulabilirim. Bakınız. Şimdi bu C üç H altı ise burada dokuz sigma vardır. Burada açık yapılı bu arkadaşlar. on sigma vardır. Burada on iki atom bak C dört H sekiz C N H iki N'e uyuyor. O zaman on iki sigma vardır. Zaten doğru cevabımız da zaten budur. Bu ise C dört H on iki katından iki fazla açık yapılı. O zaman burada on üç sigma bağı vardır. Burada da bakın C beş H on iki iki katından iki fazla. O zaman bu da açık yapılı demek ki on yedi atom olacağına göre on altı sigma bağı vardır. Yani böyle atomların sigma bağ sayılarını da kolaylıkla bulabilirsiniz.
Değerli öğrencilerim, dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde sikloalkanları anlattık. Eğer kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız gerçekten çok seviniriz. Videomuzu da beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.